Hazar'da yaşanan çevre felaketi son yılların en önemli gündem maddesi değerli izleyenler. Kazakistan, Azerbaycan, Rusya, Türkmenistan ve İran tarafından paylaşılan Hazar Denizi'nin biyoçeşitliliğini kaybetmesine yönelik endişeler giderek büyüyor. Uzmanlar denizdeki su seviyesinin son 20 yılda yaklaşık 2 metre azaldığını belirtiyor. Hazar Denizi'nin en uzun kıyısına sahip Kazakistan bu durumdan ciddi endişe ediyor.
Sahip olduğu zengin petrol yataklarıyla dünya kamuoyunun enerji denizi olarak tanıdığı Hazar Denizi, şimdi de denizdeki su seviyesinin düşmesiyle gündemde. Uzmanlar denizdeki su seviyesinin son 20 yılda yaklaşık 2 metre azaldığını belirtiyor. Hazar Denizi'nin en uzun kıyısına sahip Kazakistan ise bu durumdan ciddi endişe duyuyor. Uzmanlara göre Hazar'daki durum iklim değişikliğiyle doğrudan bağlantılı. Hazar Denizi büyük ölçüde Volga Nehri'nden besleniyor. Hem yağışların azalması hem de nehir boyunca inşa edilen barajlar nedeniyle Hazar'a yeterli su gelmiyor. Diğer yandan Hazar Denizi petrol yataklarının yanı sıra büyük gemilerin atıklarıyla da kirleniyor. Hazar Denizi kapalı bir su kitlesi olduğundan içine bırakılan her şey orada kalıyor. Bu durum denizdeki biyoçeşitliliğin kaybolmasına neden oluyor. Öte yandan Aktau'da Hazar Denizi'nin ekolojik durumuna yönelik farkındalık oluşturulması amacıyla düzenlenen çevre aktiviteleri artıyor. Hazar Denizi'nin durumu Kazak hükümetini de endişelendiriyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Birleşmiş Milletler'in 80. Genel Kurulu'na hitabında Hazar Denizi'nin hızla çekildiğinin altını çizerek bu artık yalnızca bölgesel bir sorun değil, küresel bir alarm ifadelerini kullanmış ve uluslararası toplumu Hazar'ın su kaynaklarının korunması için acil önlem almaya çağırmıştı.